Merhaba abim, bugün seninle birlikte Anadolu liselerini inceleyeceğiz. Liseye geçmeden önce liseleri bilmek çok önemli. Onun için hadi başlayalım. Şimdi benim de gittiğim Vefa Lisesi Anadolu Lisesi yani. Anadolu liseleri gerçekten güzel yerler. Çünkü hem sözel hem sayısal görebiliyorsun ve buna karar vermek zorunda değilsin. Buna 11. sınıfta sayısal ve sözel olarak ayrılıyor zaten. Orada karar verebiliyorsun. Yani hazırlık senesiyle birlikte 3 yılın oluyor karar vermek için. Şimdi hazırlık ne demek dersen de hazırlık İngilizce okutulan yıl. Yani bir yıl boyunca çok ağır bir şekilde ama bu daha hafif oluyor aslında. Bir yıl boyunca çoğunlukla İngilizce dersler görüyorsun. Bu da İngilizceni geliştirmene çok yardımcı oluyor. Ben mesela hazırlık okuduğumdan dolayı şu an İngilizcem gerçekten iyi bir seviyede yani. Sanki ben hem sayısalım hem sözelim şu anda bilmiyorum. Sonra karar veririm ve ileride de ekonomi, hukuk ve çok çeşitli alanlarda yapabilirim diyorsan bu lise senin için olabilir. Yorumlarını yazmayı unutma ve gitmek istediğin liseyi yorumlara ekle. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.